Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, senetleriyle bize kadar ulaşan ve Mamer'in rahmetullahi aleyh Zühri'den rivayet ettiği bir haber şöyledir. Bir gün Ömer bin Hattab radıyallahu anh ağlaya ağlaya Resulullah'ın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, niye ağlıyorsun?" diye sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, kapıda bir genç var, öyle ağlıyor ki onun ağlaması kalbimi yaktı" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, onu yanıma getir" buyurdu. Genç içeri girdi, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey genç, niye ağlıyorsun?" diye sordu. "Ey Allah'ın Resulü, beni ağlatan günahlarımın çokluğudur. Cabbar olan Allah'ın bana gazap etmesinden korkuyorum" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey genç, Allahu Teala'ya herhangi bir şekilde şirk mi koştun?" dedi. Genç, "Hayır" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Haksız yere birini mi öldürdün?" dedi. Genç yine hayır dedi. Resulullah, şayet günahların yedi kat gök, yedi kat yer ve kökleri arzın derinliklerine olan dağlar kadar olsa bile Allah onları affeder buyurdu. Genç, "Ya Resulallah, benim günahlarım yedi kat gök, yedi kat yer ve kökleri arzın derinliklerinde olan dağlardan daha büyüktür" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Günahların kürsüden de mi büyük?" buyurdu. Genç, "Günahlarım çok büyük" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Arştan da mı büyük?" diye sordu. Genç yine günahlarım daha büyük dedi. Resulullah, "Senin günahların mı büyük yoksa Rabbin mi? Yani Rabbinin rahmeti mi?" diye sordu. Genç, "Elbette Rabbim her şeyden daha büyük ve daha yücedir" diye karşılık verdi. Bunun üzerine Resulullah, büyük günahları yüce olan Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? O büyük günahları dahi bağışlar dedi. Söyle bakalım, işlediğin günah nedir diye sordu. Genç, "Ey Allah'ın Resulü, bunu size anlatmaktan haya ediyorum" dedi. Resulullah, "Bana işlediğin günahı anlat" buyurdu. Genç şöyle anlattı. "Ey Allah'ın Resulü, ben kefen soyguncusu bir hırsızdım. Yedi senedir kabirleri kazarak hırsızlık yapıyorum. Günün birinde ensar kızlarından biri vefat etti. Gömüldükten bir müddet sonra giderek kabrini kazdım, kefenini çıkardım. Üzerindeki kefeni alıp biraz uzaklaşmıştım ki şeytan nefsimi kandırdı. Geri döndüm, kıza zina ettim. Tam oradan uzaklaşmak üzereydim ki o kız ayağa kalktı ve dedi ki, ey genç, sana yazıklar olsun. Hesaplaşma gününün sahibinden hiç mi utanmadın? O Allah ki yarın kıyamet günü hesap kürsüsünü kurup insanlar arasında hüküm verecek ve mazlumun hakkını zalimden alacaktır. Beni şu ölüler topluluğu arasında çıplak bıraktın. Allah'ın huzuruna cünüp olarak çıkmama neden oldun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları dinleyince birden yerinden sıçradı ve ayağa kalktı. Eliyle delikanlının başını iteleyerek, "Ey günahkar, cehenneme girmeye ne kadar da layık mısın? Yanımdan çık git" dedi. Genç, Resulullah'ın huzurundan çıktıktan sonra tam kırk gün tövbe ile günlerini geçirdi. kırkıncı gece olduğunda başını göğe kaldırdı ve şöyle dua etti. Ey Muhammed'in, Adem'in ve Havva'nın Rabbi! Eğer beni bağışladıysan durumumu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabına bildir. Yok eğer bağışlamadıysan gökyüzünden bir ateş indir ve beni bu ateşte yak ki cehennem azabından kurtulayım. Bunun üzerine Cibril-i Emin hemen Resulullah'ın yanına geldi. Selam olsun ey Muhammed, Rabbin sana selam gönderiyor dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, selam odur, selam Allah'ındır ve selam ona döner buyurdu. Cebrail aleyhisselam, Rabbin soruyor, mahlukatı sen mi yarattın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, bilakis beni ve tüm mahlukatı yaratan odur diye cevap verdi. Cebrail aleyhisselam, Rabbin soruyor, onların rızkını sen mi veriyorsun dedi. Resulullah, hayır, benim ve onların rızkını veren Allah'tır dedi. Cebrail aleyhisselam, Rabbin soruyor, onların tövbesini sen mi kabul ediyorsun yoksa Allah mı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aksine benim ve onların tövbesini Allah Celle Celaluhu kabul buyurur dedi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam şöyle dedi. Allahu Teala buyuruyor ki, kulum bana tövbe etti, ben de onun tövbesini kabul ettim. Bunun üzerine Resulullah o genci çağırttı ve Allahu Teala'nın tövbesini kabul ettiğinin müjdesini verdi. Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, akıllı kişi bu hadiseden ibret almalı ve hayatta olan biriyle yapılan zinanın ölüye yapılan zinadan daha büyük bir günah olduğunu bilmelidir. Gerçek ve samimi bir tövbe ile Allah'a tövbe etmelidir. Çünkü Allahu Teala gencin samimi bir şekilde tövbe ettiğini görünce onun günahlarını affetmiştir. Yapılan tövbenin günahın büyüklüğü kadar olması gerekir. İbn Abbas radıyallahu anh, ey iman edenler, samimi bir tövbe, tövbe-i nasuh ile Allah'a dönün ayetinde geçen nasuh tövbesini şöyle açıklamıştır. Nasuh tövbesi, kalben pişmanlık duymak, dil ile istiğfar etmek, bedenen günah sayılan fiillerden sıyrılmak ve içten bir daha günaha düşmemeye niyetlenmektir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Dil ile istiğfar eden ancak hala günahında ısrarcı olan Rabbi ile alay eden kimse gibidir. Anlatıldığına göre Rabia Adeviye rahmetullahi aleyh şöyle dermiş. Bizim istiğfarımız pek çok istiğfara muhtaçtır.
Yani kişi dil ile istiğfarda bulunurken niyetinde hala günahlara bulaşmak varsa onun tövbesi yalancıların tövbesidir. Bu da tövbe sayılmaz. Gerçek tövbe dil ile istiğfar etmek ve kalben bir daha günahlara dönmemeye niyet etmekle olur. Tövbesini bu şekilde yaptığında her ne kadar günahları çok ve büyük olsa da Allah Celle Celaluhu o kulunu bağışlar. Çünkü Allah Tebareke ve Teala kullarına pek merhametlidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. En güzele Allah'a emanet olun.